Yıllık izinlerin usulüne aykırı bir şekilde kullandırılması halinde herhangi bir yaptırım uygulanmakta mıdır? Yıllık izinler işçi tarafından talep edilip işveren tarafından onaylanan bir ücretli izin türü olarak nitelendirmek doğru olacaktır. Yıllık izinler eğer ki işverenler tarafından usulüne aykırı bir şekilde kullandırılıyorsa bunun da kanunumuzda bir idari para cezası vardır. Yani işveren bir parçası 10 günden az olmamak üzere demesine rağmen işçiyi sen 10 gün izne çıkamazsın, 3 gün 3 gün 3 gün yıllık izin kullan dediği zaman bu usulüne aykırı bir bildirimdir. Dolayısıyla 2020 yılı için 509 lira bir idari para cezası uygulanmaktadır. Neye uygulanmakta? İşte bu yıllık izni usulüne aykırı bir şekilde kullandıran işverenlerin tespiti gibi bir durumda ya da işçilerin İşkur'a gidip de bağlı bulunmuş olduğu İşkur müdürlüklerine gidip de işveren yıllık iznimi usulüne aykırı bir şekilde kullandırıyor dediği zaman ilgili denetim memurları gelip bu durumu tespit etmeleri gibi bir halde bu idari para cezasını işçi başına uygulamaktadır. Yani bu 509 lira sadece tek bir işçi için uygulanacak bir cezadır. Birden fazla işçi varsa birden fazla bu tutar idari para cezası olarak uygulanacaktır.